Ben kaçmaktan yana değilim. Kalıp mücadele etmekten yanayım.
Daha bir ay önce benim kayınvalidem öldü kanserden. 2 sene önce amcam vefat etti.
Bura faaliyete geçti. Tertemiz havamız bir mındar oldu, pislik oldu.
Buranın kapanmasının kimseye bir faydası yok.
Kapatılsın deme lüksümüz yok.
Güzel yaradanıma, yüce yaradanıma giderken benim tabutum tertemiz gitsin. Pislik istemiyorum üstümde.